Hani rüzgar estiğinde sana sıkıca sarılırdım ya. Sanki ben ağaçtım, sen yaprağımdın. Rüzgar hızlı eser de seni benden alır, uzaklara atar diye korkuyordum. Soruyordun ya, niye rüzgar estiğinde bana o kadar sıkı sarılıyorsun diye. Onun için sarılıyordum. Ama bir gün kara toprağın seni benden alacağı hiç aklıma gelmezdi. O kadar gençtin ki, o kadar güzeldin ki, sanki sana ölüm kıyamaz gibi geliyordu bana. Hadi keşke rüzgar koparsaydı götürseydi uzaklara. Hasretine belki katlanırdım ama ölümüne nasıl katlanayım? Ölümünü nasıl bekleyeyim?
Likey.